İyi misin bir tanem?
Neredeyiz?
Hastanedeyiz.
Babam. Babam nerede?
İl, il, ilgileniyorlar güzelim, bize söyleyeceklerdir.
Babam nereye götürdüler?
Yatman daha iyi şu an. Sakin olur musun Leyla?
Babam nerede? Bırak ya.
Canımın içi gerçekten.
Bırak, babam nerede?
Leyla. Leyla. Bakar mısın? Leyla.
Efendim Nevin.
E, merak ettim. E, ne oldu? Bir şey yok değil mi? Kenan bir şey yapmadı değil mi?
Şimdi başım kalabalık, sonra ararım seni.
Sesin, sesin iyi gelmiyor. Sesin kötü. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Tamam, arayacağım seni.
Babam mı o? Dur. Kim koydu onu bu torbaya? Niye bu torbaya koydunuz? Aç.
Leyla'cığım, Leyla'cığım.
Aç şunu.
Leyla'cığım. Kızım gel, kızım.
Savcım lütfen.
Niye bu torbada benim babam? Hayır, o torba olmaz.
Tamam. Gel, gel.
Kenan, o torba olmaz. Çıkarın babamı o torbanın içinden.
Bir tanem gel.
Bırakamam orada.
Leyla'cığım meleğim göreceğiz bak bana.
Kenan olmaz, o torba olmaz. Neden onun içinde?
Yavrum.
Kim koydu onun içine onu?
Gideceğiz yavrum, gideceğiz yanına. Gel böyle. Gel lütfen. Gelir misin şöyle? Gel bir. Otur. Otur. Otur Leyla. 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 Sakin olman lazım artık. Tamam mı? Sakin ol lütfen. Tamam.
Annemler bilmiyor. Annemler bilmiyor. Abime nasıl söyleyeceğim?
Geliyorum ben hemen, tamam mı?
Ben buradayım. Tamam güzel kızım.
Tamam güzel kızım. Tamam Leyla'cığım. Tamam güzel kızım.
Ben nasıl söyleyeceğim? Ben annemlere nasıl söyleyeceğim?
Duracağız.
Abime ben nasıl söyleyeceğim başsavcım?
Tamam istersen ben arayayım, söyleyeyim, konuşayım, olur mu?
Olmaz.
Ha?
Olmaz. Kenan telefonu sende mi?
Ben de, ben, ben de yanımda. İç bunu ilk önce.
Var mı haber?
Yalnız mısın? Yanında biri var mı?
Yok şu an. Ne oldu?
Sana konum atacağım, oraya gelir misin?
Ne oldu kızım?
Bir şey sorma, konuma gel.
İyi tamam geliyorum.
Ne oldu?
Hem nöbetçi savcı yola çıktı geliyor. Yalnız biliyorsunuz o gelene kadar morgda kalması gerekiyor.
Tamam tamam ben buradayım. Bana haber verin, ben her şeyi hallederim. Sen ilgilen. Tamam, buradayım ben. Leyla'cığım, birazdan nöbetçi savcımız gelecek. Ama ben buradayım. Ben görmek istiyorsan göreceksin. Tamam mı? Senin istediğin gibi olacak.
Gelmek istiyorum.
Tamam güzel kızım.
Başsavcım. Bulacağız değil mi? Kimin yaptığını bulacağız değil mi?
Bulacağız. Hiç merak etme. Kimin yaptığını bulacağız. Bulacağız. Hı. Aç.
Sana söz veriyorum. O katili bulacağım. Bulacağım.
Tamam kızım, bu kadar yeter. Gel. Gel Leyla'cığım.
Leyla. Hadi güzelim.
Tamam Leyla'cığım.
Çok geniş bir alanda yapın.
Babacığım biz geliyoruz dışarı.
Sabah evden çıktığından beri hepsini yapın. O kadar ne var ne yok hepsini istiyorum, anlaşıldı mı? Çok dikkatli olun. Herkes çalışsın. Herkes. Hiç kimseyi boş istemiyorum. Tamam. Tamam. Gittiği yerlere bakın. Ben sizi arayacağım. Ben sonra arayacağım.
Refik komiser. Görgü tanığı bir şey dedi mi?
Hiçbir şey görmemiş Sayın Savcım. Sadece babanızı yol kenarında öldürmüş.
Başka görgü tanığı var mı bakın. Telefonuna bakın. Kimi aramış en son? Nereye gitmiş? Ne yapmış? O katili bul. O katili bul bana getir Refik komiser.
Efendim biz gerekli her şeye başladık zaten. Şimdi lütfen siz bunları düşünmeyin. Size söz veriyorum. O katili bulacağım. Söz.
Refik Bey teşekkürler.
Müsaadenizle.
Gel güzel. Gel bir dakika.
Dün bana gelmişti. Babam. Hediye getirmiş. Sanki bir daha görüşmeyeceğimizi biliyor gibi. Hatıra bırakmak gibi.
Seni çok seviyordu ama.
Ben de çok, her şeyden çok seviyorum.
Biliyorum.
Hukuk fakültesinden mezun olduğumda mezuniyetime geldi. Kepleri fırlattı. O kadar çok ağlamıştı ki. Çocuk gibi hıçkıra hıçkıra. Niye böyle oldu? O katil benim babamdan ne ister?
Meleğim bak, şimdi bunların düşünmenin sırası değil. Güven bana, şimdi değil. Tamam mı?
Elimde değil. Aklımda bir sürü soru var.
Biliyorum.
Neden, niye, nasıl? Ben ne yapacağım?
Ne biçim laf? Ben varım, biz varız senin yanında. Merak etme. Hepimiz senin yanındayız.
Ben ne yapacağım?
Merak etme.